Geçen bir arkadaşım söylemesi ayıptır Atatürk'le ilgili on Kasım gibi diye düşündüm ama biraz da işte hani çağrışımlı dönem diye olmuş herhalde. Ee, bulunmuş bir kitap böyle güzel, enteresan. Söz edebilirim herhalde, yani yazıyı paylaşmıyorum henüz etik değildir diye. Çok da fazla da detay vermeyeceğim. Ama bir dönem Atatürk'ün e, sarayda ve Çankaya'da tabii nereye giderse yani son on iki yılı, yani otuz sekize kadar son on iki yıl, yirmi yediden mi ne başlıyor ya, öyle diyor, bilmiyorum. on iki yıl diyor. yirmi yediden otuz sekize on iki olmuyor aslında da işte. Yazmış adam. Gazetede de yayınlamış Milliyet'te mi? İşte. Vermeyeceğim detay. Ee, sofracı denilen bir şey var, görev. Yani işte aslında devamlı uşak yani. Bunlar dönüşümlü tabii çalışıyorlar. Fakat bu tabii anlatan kendini birinci tahsis etmiş. Neyse. Doğaldır yani. Kendi gözü çünkü. Şimdi bu e, her bir kişinin kendi izlenimini aktarıyor olması aslında önemli bir şey bir yandan hayatta. Bizim her zaman yine danışabileceğimiz bir nokta olarak aklımızda kalabilir. E, bunu da zaman zaman e, şey yaparım. Serzeniş. <laughs> Yani bahsi geçebilir. E, manası işte yeri, işte verilecek ağırlığı, du, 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 ne işimize yarar. Biz de biri değil miyiz yani? Gibi.